Bardak tutacağı kırılmış. Evet, o da artık dayanamamış demek ki. Mecburen tamir etmek için işe koyuldum. Aparatı onarmak ve onun nasıl çalıştığını anlamak için parçalarını ayırdım. Ve çalışmasını kafamda kurgulamaya başladım. Kalemi kağıdı önüme aldım. Daha sonrasında ölçüp çizmeye başladım. Hedefimiz bu parçanın eşini yapmak. Her ne kadar aparat basit dursa da parçanın bağlantı noktaları simetrik olmaması, içerisindeki yaylar durumu daha karmaşık hale getiriyor. Çizim bittiğine göre artık modellemeye geçebiliriz. Hem estetik hem de fonksiyonel kaygılardan dolayı modelleme aşamasında ince eleyip sık dokudum. Parçanın fotoğrafını çektim, ölçeklendirdim ve model ile kıyasladım. Gördüğünüz üzere aparatın sağ ve sol parçalarının bağlantı kolları birbirinden farklı. Burada o bağlantıların hizalanmasını kontrol ediyoruz. Modelleme aşamasını tamamladıktan sonra parçayı dilimleyip programın son kontrollerini sağladım. Artık çalışma sırası bizim emektarda. Bu baskıyı yaklaşık bir saatte aldı. Destekleri söküp makineyle zımparaladıktan sonra elle rötuş yaptım. Pürüzsüzlüğü yakalamak için de ütüyü kullandım. Aparatı elle monte edemeyince konsolu bıçak ile biraz esnetmemiz gerekti. Ve aparat olması gerektiği yerde olması gerektiği gibi. Yeni projelerde görüşmek üzere.